Minecraft'ın yepyeni bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sonucu bir on sekize taşıdık ve gerçekten inanılmaz şeyler gördük ya. Böyle ufkumuz açıldı, kendimizden geçtik. Ve bugün bir on sekiz mağaralarından birine ev yapacağım arkadaşlar. Evet, yine ev yapacağım. Gerçekten güzel bir ev olacağını düşünüyorum. Mutlaka yayına gelmenizi tavsiye ederim. Saat beş buçukta Nonolive'dayız. Açıklama kısmında aynı zamanda yorumlarda sabitlenmiş bir şekilde linkini bulabilirsiniz. beş buçukta Nonolive'ı bekliyorum. Ayın çift günlerinde beş buçukta Nonolive'da yayındayız. Ekip Minecraft. Kocaman ıssız bucaksız mağaralara ev yapmak güzel olacak. Aynı zamanda videoya like atarsanız da mutlu olurum arkadaşlar. Tam şu anda, evet, tam şu anda attınız mı? Bence attınız, okey. O zaman videoya geçelim.
Tekneyi alıp birazcık açılalım. Bir bakalım yeni yerler bulabileceğiz mi diye.
Aynen aynen. Aynen aynen. bir on sekize geçirdik bu arada sunucuyu. Bilmeyenler vardır belki.
Aynen aynen.
Evin benim evim aynı zamanda.
Hangi?
Evet, ben aynısı olduğunu söyledim. Laz'a da inkar et.
Ya, ya da bana ya da bana kira vereceksin.
Aynısı değil.
Sonuçta orası benim topraklarımda.
Hayır, sen oradan taşınmıştın.
Taşınmadım. Orası benim toprağım değil mi?
Şey, Yugo'nun Yugo'nun o.
Hayır, taşınmıştın. Lan taşınmıştı taşınmıştı.
Orası benim yerim.
Yok artık orada bir şeyi.
Sen benden izin almayarak oraya yer yaptın.
Tabii tabii.
Sen gelseydin oğlum, gelseydin izin ver, verip vermeyeceğini konuşurduk.
Burada benim de hakkım var.
Gelmedin ki.
İlk yayınlık şeyini aldım senden. Vergini kestim.
Neymiş vergi?
Sandığında bir tane altın bloğu vardı, onu aldım. dokuz altın, çok değil.
Ben şu an uzaklaşıyorum.
Nasıl lan? N- nasıl?
<laughs>
Nasıl ha?
Oğlum dağa çıkmaya çalışıyorum ya.
Vales'in evi. Bak.
Ha, burası Vales'in evi mi?
Oha, dağ tavuğu geldi.
Vales'in evi. Vales benim alt katımda kira veriyor bana. Bak.
Oha ya, hem benim toprağımda ev yapıp hem de adamdan kira alıyor.
Evet evet, geçen verdi, bir tane deri verdi.
Tamam. Aa, elması varmış Vales'in. O zaman ben hem Vales'ten hem de senden kira alacağım arsanın sahibi olarak.
Hayır hayır, Vales sana kira vermez. Tamam, sen ver, sen ver altın bloğunu.
Vergi olarak.
Ben kiramı farklı şekilde ödemek istiyorum.
Niye?
Ver ver,
Arkadaşlar.
Bakayım.
farklı şekilde ödeyeceğim.
Bakayım. Bakayım, dön bir arkanı.
Al.
Dön bir arkanı. Bir eğilsene. Ha, alt.
Bak bak, bunu vereceğim. Altın elma.
Ha, sen ver, ben veririm.
Olmaz. Ne, nereden güveneceğim sana?
Tamam.
Hayır.
Tamam aldım.
İkisini de aldın.
Tamam almadım, o sende.
Ha tamam.
Tamam. Bir, son, bir sonraki yayın bana ne vergi vereceksin?
Altın varaklı. Bir sonraki yayın farklı şekilde ödemeyi düşünüyorum ama gerçekten farklı şekilde.
Aa, okey, tamam.
Heh, bak buraya koyuyorum.
Nereye koyacaksın onu? Vay.
Çok güzel görünmüyor mu?
Vay. Güzel. Güzel güzel.
Ya.
Çok güzel.
Ya eyvallah eyvallah eyvallah.
Eyvallah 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 eyvallah.
Eyvallah. Bugün ne Şş, Hugo bir şey söyleyeceğim sana.
Heh, söyle.
Bugün bugün ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
End'e gidelim.
Hadi ya.
Gitmeye mi?
Gidek mi?
Gidek.
Ben nasıl gideceğimizi biliyorum, gel.
Ben de nasıl gideceğimizi biliyorum. Önce önce Nether'a gitmek lazım değil mi?
<laughs> Hayır hayır. Bende var onlar.
Neler neler?
Gel, Ender Pearl var bende.
Nerede?
Tamam, beş tane burada var. Aa, beş tane varmış.
Ha gel, bende de var. Gel gel gel.
Blaze çubuğu var mı sende?
Blaze çubuğu değil, ben de pearl yaptım ben. Sendekiler tamamlıyor oraya.
Oha!
Evet.
Çok iyi.
Ya hacı.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Ortak çalışma üzerine ne?
Aa, Ender sandığını nereden buldun?
He, buldum, yoldan geçerken önüme çıktı. Oğlum.
Oha! Şunda mı lan yok?
Oğlum yokmuş lan. Nerede bu?
Nasıl yok ya?
Vallahi burada. Aa buldum buldum.
Birisi sen, birisi üç tane, üç tane Ender incisi aldım onları.
Buldum dört tane. Aa üç tane de şey end gözü var.
Blaze çubuğu atsana bana.
Bileş çubuğu yok. Dört tane end gözü var bende. Bak bundan. Bundan bak.
Tamam anladım anladım. Blaze çubuğu olsun da Ender incisiyle birleştirip göz yapalım yine.
Sen sen onları versene.
Ya niye?
Hepsini ver. O zaman gel Nether'a gideceğiz.
Tamam Blaze avlamaya gideceğiz değil mi?
Tamam he.
Siz ne yapacaksınız bugün?
Oha.
End'e gidiyoruz.
Niye?
Niye?
Ne oğlum benimki ışınlanmıyor ha.
End'e gitmeye karar verdik. Buraya Vales çekmişti galiba bu yolu. Oy! Geliyor geliyor oy!
Vursana abi. <laughs>
Nerede lan onlar? Oy! Buraya gelme. Aa doğru lan, Minecraft oynuyoruz. Lan oğlum burada zaten onun şeyi var.
Yaklaşması lazım bize. Ha orada mıyım? Tamam geliyorum.
Spawner'ı var.
Geliyorum.
Allah, ben buna yanlışlıkla vurdum.
Kime vurdun ya?
Tek başınaydı Piglin.
Tam etrafta yoktur. Lan ne oluyor?
Geçemiyorum buradan.
Abi niye önümüzü kapattın?
Lan oğlum. <laughs> Yemek ver bana, yemek.
Dur oğlum kılıcını atmışsın oraya.
Oğlum kılıcım ne işi var orada?
<laughs>
<laughs> Bir dakika. Yemek ver bana, yemek. Benim öldürmem lazımdı. Piglin bana vuruyor.
Abi ne yapıyorsun sen ya?
Lan geliyorlar, herkes geliyor.
Abi ne yapıyorsun?
Herkes geliyor.
Ne yapıyorsun?
Abi herkes geliyor. Bir dakika, bir dakika öleceğim, bir dakika öleceğim. Bir saniye, yemek ver bana. Yemek, altın elmamı aldın kaçtın.
Lan gel gel yanıma gel yanıma gel. <laughs> Abi nerede?
Ben bayağı buldum, ben bayağı buldum. Oğlum ben alayım, ben keseyim, sen bırak bana.
Oğlum ne önemi var?
Servet var bende, servet. Bak beş oldu bende, sende kaç var?
Çok da önemli değil. Üç tane var bende de.
Bak on tane oldu, hadi gel.
Tamam.
He?
Ee, dikkat et.
Lan niye, nereden vurdu bana?
Aa yanıyor lan. Odun yandı az önce ayağımın dibinde. Devam et.
Oğlum şuradan lava atlayalım, bir çılgınlık yapalım, ne diyorsun?
Ya devam et ya.
Şuradan lava atlayacağım, tam şuradan, tamam mı?
Tamam atla.
Ama bir altın elmanı alırım.
Hayır. İstersen lava atla. Ben buradan indim aşağıya.
Oğlum manyak mısın? Niye şey yapmıyorsun, altın elma vermiyorsun? Ne kadar değerli olabilir?
Çok değerli. O altın elma olduğu için değerli değil. Senden kira aldığım için değerli o. Lan ben doğamadım. Heh. Nasıl hasar alabildin orada?
<laughs> Bilmiyorum nereye.
Ne, neye atladın sen de hasar aldın?
<laughs> Oğlum ben, bendeki ender gözleri nerede?
<laughs> Hadi.
Sana mı verdim onları?
Hayda. Hayır. Kesin Q yapıp yere atmışsındır sen ya.
Abi end gözleri nerede arkadaşlar?
Of.
Ben onları almadım mı?
Allah'ım. Umarım yere atmamışsındır abi. Ha sen de incileri ben aldım.
Versene bana o zaman. İncilerimi ni İncilerimi niye alıyorsun?
Bende üç tane vardı. sekiz tane oldu.
Versene bana. Kaç?
Tamam.
Dört, üç tane değil.
Ya tamam aynı şey işte ya. İkimiz de ya ikimiz ikimizde de eşit var.
Şerefsizlik yapma, üç tane değil de.
İkimiz de aynı yolun yolcusuyuz. Niye şey yapıyorsun ki?
Yani şerefsizlik yapıyorsun. Sana verdiklerimi verir misin bana ya?
Blaze'leri önce Ayaz şeyine mi çeviriyorduk?
Oğlum yedi tane oldu işte.
Yok.
Ver, sana verdiğimi versene.
Şöyle de göz yapıyorum. Tamam.
Okey. Bir dakika on iki.
Birimizde bulunması lazım bunların.
Tamam Allah Allah ya, ikimizde de bulunsun.
Tamam, ilkini sen at o zaman, patlasın.
Biz on iki taneyle gidemeyiz oraya bu arada.
E, tamam sen ver bana.
Yolda yolda Enderman öldürürüz. Tam tam Blaze tozu var ikimizde de. Enderman öldürürüz yolda. Atıyorum.
At.
kırk beş derecelik açı. Nereye gitti lan?
Evime gitti, benim oldu. Benim evime gittiğine göre.
Hadi bu tarafa gidiyoruz.
Hadi ben bayağı gidiyorum.
Bek atacağız. Gel bir şu karaya çıkalım mı? Atıyorum.
At.
Bu tarafa gitmeye devam. Ah kırılmadı, güzel.
Bence portalı bulalım, geri dönelim.
Gidi- Aynen. Gitmeyelim ya. Ne gerek var ki gitmeye?
Aynen, nerede olduğunu bilelim, yeter bize. Ben, ben atıyorum.
Aynen öyle. At.
Devam.
Tamam tamam sıkıntı yok. Su, suya düş, suya düştü, suya düştü.
Şerefsiz, şerefsiz onu bana ver. Onu bana ver. Lan ne oluyor? Hop! Hacı ne yaşadım ben az önce?
Bulamadım.
Şurada.
Oha ben nasıl göremedim lan onu? Aldın mı?
Aldım da yönümüzü unuttum.
Sen de atayım mı?
Hayır hayır, tam bu taraf.
Oha aşağısı çok iyi. Aa dağ, dağlar oluştu. Aşağıya bak.
Bakacağım şimdi.
Aşağıya bak. Gideceğim.
Ay, orman biyomunu bulduk.
bir on sekiz. Bak bir on sekizin güzelliğine bak şimdi, iyi izle. Al sana denizaltı mağarası chat.
Hani?
Hayvan gibi denizaltı mağarası.
Oy!
Full denizaltı abi. Hiç şey yok, kara yok.
Bir biz bir on sekiz oynuyoruz değil mi şu anda?
Evet evet bir on sekiz.
Yağmur ormanı. Koordinatını alacağım.
Çok iyi bir yer.
Oy! Çık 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 çık. Lan öleceğim.
Çabuk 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 çabuk.
Ne yapıyorsunuz ya?
Kalbim az benim. Kalbim azdı. Tamam, yemek yedim, yemek yedim.
Ölme. Ölme.
Biz şeydeyiz Garloş. Ende doğru gidiyoruz.
Hiç haber vermeden gidiyorsunuz.
Orman orman biyomundayız.
Haberdik ya haber.
Aa kakao. Dur şuradan kakao alayım birazcık. Oh.
Ben şey yapacağım. Buradan kakao ağacı fidanı alacağım.
Oh. Aynen ben şey kakao çekirdeği alıyorum. Aynı şey değil mi?
Hayır değil. Nemrud'un kızı. Aha.
Aa bak burası çok kötü şey olmuş. Oha bu ne lan? Abi yukarıya bak.
Oy.
Yukarıya bak.
Abi bir on sekiz değil mi bu?
Oha. Evet evet.
Bir dakika, kocaman bu.
Şu bambuları alalım da iskele falan yaparız.
Aynen, bambu önemli.
Ne güzel şey yapıyor lan. Kafamıza kafamıza düşüyor.
Bambu adası dediğin yer nerede? Oy!
Evet.
Bambu adası, uçan bambu adası aşkına.
İskelet var burada.
Uçan bambu adaları aşkına. Oy, kafamızın üstünde de bambu adası var.
Çok iyi değil mi?
Abi kafamızın üstünde bambu adası var.
Lan.
Bambu adası. Oğlum çok yüksek değil mi?
Lan.
Kaçıncı bu? Bir dakika, yükseklik. yüz yirmi yedideyiz.
yüz yirmi altı.
Çok merak ediyorum ama bunun üstünü.
Geldik mi?
Ha? Oy! Dur çıkamadım. <laughs> Çıkamadan oy.
<laughs> Tepkisi yarıda kaldı ya.
Tepkim yarıda kaldı. Bir şey anlam bir şey anlamadım ki ben bu adada.
Bir şey diyeyim mi? Oy, çok iyi.
Oo, fantastik.
Çok iyi.
Bir dakika.
Abi bak sakın birbirimizi itmeyelim Allah rızası için.
Abi. Abi ne neler yaşıyoruz?
Dikkat et bir yerden aşağı düşersin ha hızlı giderken. Hiç oranın dekorunu bozmadan küçük bir ev inşa edeceksin oraya. Aa domuz var burada.
Evet evet.
Merhaba domuz adam.
Çok güzel ya.
Ben de gelirim.
Görüşürüz.
Ölme de.
Ölmedim.
Bu arada ben gelemiyorum.
Ölmedim ben. Yağmur ormanlarının yanında da çöl olmaz yani.
Oha, bu ne lan?
Oğlum yağmur ormanının yanında da çöl olmaz yani. Bu kadar saçmalık. Lan ne oluyor? Herkes parti mi var burada? Herkes buraya toplanmış.
Vur kadehlere hadi içelim.
Oğlum çok uzak değil miydi?
Evet evet.
Oo, bayağı uzaktı lan.
Koşalım bayağı be.
Oğlum çölde ağaç var lan.
İlginç.
Hem aa!
Ne a?
Ne?
Aa, Akasya biyomu.
Akasya ağacı.
Akasya şeyi. Altında bunun şeyi var. Mağara var. Akasya mağarası.
Dur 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 bir dakika bir dakika. Akasya mağarası mı var? Bir saniye. Bir saniye. <laughs> Dur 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 dur.
Akasya mağarası var buranın altında.
Çok önemli, çok önemli bir şey yapacağım.
Hayır, bunu alacağını biliyorum. Birazcık da ben alayım. Çaktırma işte. Ne atacağım ha şu tohuma? Lan kömür geldi. Ağacı sömürdü resmen ya.
<laughs>
<laughs> Sömürdü ya, böyle bitirdi ağacı yani.
Bunun altına mı inmemiz gerekiyor?
Evet evet, bunun tam altında mağara var.
Oğlum ya ya çok yüksekten düşersek?
Ben abimi bekliyorum. <laughs> Evet evet.
Çok iyi değil mi?
Daha çok gideceğiz. Daha otuz ikinci katmandayız. Evet.
Ah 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 ah!
Buldun mu? Buldun mu? Dur geliyorum.
Oy! Allah'ım Allah'ım.
Oğlum çok iyi ama bu küçüğü. Bu illaki büyüyordur bir yerde.
Abi çok güzel. Dur dur büyümesin ya. Ne diyorum lan ben?
<laughs> Büyümesin ya ne ya?
Büyümesin dedim değil mi? Şu ağaç zaten. Ağaç aldım ama bundan da almak istiyorum.
Ver ver ver. Aa, parıldayan meyveler.
Aa! Aa şu toprak.
Ver.
Tam bir tane alsam yeter bundan ya. Elmas atayım.
Şu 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 ne atacağım?
E, elmas attım ben.
Çürük et at. Çok güzeller ya.
Ne oldu?
bir on sekizi resmen evime kuracağım. Aa, buradan aşağı gidiliyor. Abi gel.
Geliyorum. Lan yemek ver bana, yemek.
Ben atladım, gel.
Ne oldu?
Lan parıldayan meyveye.
Lan ne parıldayan meyve yiyeceğim ya. Yemek ver bana. Biz ende giderken yolda yenilikleri keşfediyoruz.
Aa, buradan aşağıya da gidiyor abi.
Ah! Ya oğlum yemek versene.
Ya al ya al.
Oo.
Bu mudur yani? Ne bu?
Ekmek.
Kaç tane? Bir tane verdim, farkında mısın?
Ekmek. beş altı yukarıda zıplasan alacaksın. Zıpla.
Merdiven varmış lan az önce.
Konumunuz kaç abi?
Konum kaç lan Yugo? Ee, eksi iki bin yüze eksi iki yüzlerdeyiz.
Eksi iki bin yüzlerdeyiz biz. Aa, burada lav gölü var galiba abi. Yok, lav gölü değilmiş. Allah, az daha düşüyordum lava.
Ee,
Aa elmas.
Aa, elmas.
Ben alıyorum ben. Çekil. Ben buldum.
He?
Gerizekalı mısın? Ben buldum.
Ben de gördüm aynı anda.
Versene şunları bana.
Senin elmas almaya şeyin yok ki. Yerin yok.
Versene şunları bana.
Yerin yok, yerin.
Oğlum ben ben aldım. Ben gördüm elması. Sen niye benim elmaslarımı alıyorsun?
Tamam, gören almıyor ki, alan alıyor. Abi. Abi.
Hı.
Ha tamam. Ya ne yapıyorsun? Psikopat mısın? Bırak beni.
Öldüreceğim seni. Nereye kaçabilirsin ki? Tamam çekil oradan, çekil. Gelmek istiyorum, çekil. Dur dur tamam tamam. Vurmayacağım, çekil.
Tamam. Hadi ya, boş ver şimdi elması melması. Gidelim artık şu ende.
Oğlum buralar çok güzel.
Neresi güzel buraların ya? Hep hep derin kaynak var.
Beğenmedin mi sen?
Leş gibi yerler. Düşünsene burada bir on dokuzda birdenbire Warden çıkacak karşına.
Oğlum çok kötü lan burası. Hiç beğenmedim. Ne işe yarıyor?
Aa, bura... Lan oğlum End'i bulduk.
<laughs> Hadi canım.
<laughs> Lan End'i bulduk.
Neyle alacaktık lan spor çiçeğini? Parçalandı.
Normal al. Lan oğlum End'i bulduk.
Lan. Lan parçala... Aa yere düşmüş.
ne güzel.
Oğlum End'i nasıl buluyoruz lan?
Ve normal burada dolaşırken <laughs> End'i buldum.
Ne atacağımı şaşırdım. Ben en iyisi elmas kaskımı atayım.
Oha!
Elmas kask mı buldun?
Bulmadım lan.
Chat.
Göz, göz ajanı.
<laughs>
End'in içinde şey var lan.
Aynen aynen, çok karışık bir end.
Bu nasıl? Oy abi çok fantastik. Hayatımın en fantastik endi. Ha ben buradan gelmiştim zaten. Geldiğim yerden <laughs> düştüm.
Sen neredesin şu an ya?
Hiç bilmiyorum ki.
Ha, merhaba.
Merhaba.
<laughs> Kütüphane yok, bir şey yok.
Bir dakika çiçek. Bir dakika end, end böyle geliyor.
Hiçbir yerde kapı yok beni.
Bayağı büyük bir mağara bulduk, gel.
Oha!
Hani o mağaralar var ya Yuga.
Evet evet. O mağaralar.
İşte o mağaralar bu ma... Oy hacı şuranın güzelliğine bak. Işığa doğru koş.
Pistir ora.
Işığa doğru koş.
Orası ışık değildir.
Işık orası, gel koş. Bak bak ne var orada, bir şey var, yapı var orada, gel.
Koşuyorum koşuyorum koşuyorum.
Ne var orada lan?
Aa şey lan, mineshaft var orada.
Oğlum orada da manşet var. Neredeyiz biz lan? Her şey burada.
Oha.
Sunucunun kalbine geldik. Man
Bak burası çıkış değilmiş, gördün mü? Sisti burası.
Aynen burası sismiş. Devam dışarıya. Buraya aşık oldu bak ha. Ne yapacağız biz burada Yuga?
<laughs> Ben, bence biz burada kalalım.
Kaybolduk, kaybolduk. Bence buraya yerleşelim. Boş ver diğer tarafı. Şuraya bir yere bir ev yeri yapabiliriz. Mesela aha gel gel Yugo, şurada bir lav, lav gölü, lav gölü, lav gölü.
Neredesin ki?
Yugo buralarda nefes alabiliyor Yugo. Oh bir yüzdüm çıktım geldim. Oğlum gel End'e gidecektik.
Oğlum biz biz heyecana kapıldık, End'i unuttuk.
End gel. End'i unuttuk ya. Şuralarda bir yerde gel, peşime gel.
Bir dakika bak şurası.
Buralarda bir yerde bir portal.
Abi buldum buldum buldum.
Gel işte ben sana dedim.
Portalı buldun mu?
Ne buldum mu ya? Buldum dedin ya portalı.
Portalı. Ha bulamamıştım.
Sen buldun mu?
Hayır.
Ya salak mısın ya?
Bu ne lan?
Ah havuz bunun etrafında bir yerde.
House.
Yine üst kata gidiyorum ya. Aa kütüphane.
Neredesin? Buldun mu kütüphaneyi?
Buldum buldum. Allah Lugo Yugo geldi.
Ha.
Allah.
Ben direkt kitaplara saldırıyorum ya.
<laughs> Varil taktiği yap diyorlar ya.
Lan git! bir on sekizde varil taktiği kalktı.
He he.
Vallaha kalktı.
Ya Yugo yeme bizi ya.
Yemin ederim. Oy!
Ne ki? En fazla ne çıkabilir?
Bir kitap var. Ateş koruması üç, krallaştırıcı yürüyücü iki, alev, savurma iki, süpürücü kenar üç.
Hepsi bir farklı bir şeye basılıyor.
Hepsi, hepsi tek kitaptı.
Tamam, hepsi farklı bir şeye basılıyor. Dolayısıyla onu yaya bassan sadece evi alacaksın mesela.
Tamam, hepsini ayrı ayrı basabiliyorsun ki.
Basamazsın. Burada sadece burası mı var? Bu tarafa gittik mi? Biz alt kata...
Aa evet evet geldik geldik. Bak orta.
Tamam biz alt kata hiç buralara hiç bakmadık. Bu, bunun etrafındaydı zaten.
Aynen. Burası neresi?
Oğlum.
Şurada bir tane daha sandık var. Aa Ender incisi güzel.
Tamam.
Aa spor çiçeği.
Abi buralar çok fantastik bir yer değil mi ya?
Eyvallah.
Ay illa ki bu.
Aa buldum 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 gel.
Hani neresi neresi?
Gel gel gel, çok kolay bir yerdeymiş bu arada, gel. Bak burada.
Hani?
Bak içeride. Sen orayı hallet.
Dikkat et. Ki
Oğlum arkadan sürekli gümüşçün çıkıyor. Lan vuramıyorum gümüşçünü ha. Aa bunu kim kırdı?
ben koydum.
Merhaba abi. Şuranın koordinatını alalım da.
İttirme. İttireceğim beni oraya biliyorum.
Bence hem keşif yaptık bir on sekize.
Buranın koordinatını almış mıydık? Bir daha alayım ben.
Buranın koordinatını bir alalım ya.
Koskocaman Stronghold yani.
Güzel güzel yapsaydık şu çukuru bari ya.
Tamam, senin koyduğun yeri kırmıyorum ki ben. Senin yanından kırıp yukarıya doğru çıkıyorum ben de. Düşünün ki dünya turu yaptık, öyle varsayın yani.
Biz bir on sekizi keşfederken End'i bulduk. Hatta End'i bulurken End gözü kullanmadık yani. Öyle bir... <laughs> Sadece mağaralara bakarken End karşımıza çıktı.
<laughs>
Enteresan. Neye karar?
Şimdi bu arada kum taşla...
Aa!
Aa, kum! <laughs> Dikkat et. Tam onu diyecektim.
Ay!
Kum var üstümüzde diyecektim.
Oğlum çok iyi zıpladım lan. Görmen lazım. Gördün mü?
Gördüm. Lan gel yanıma gel.
Hayır, hayır. Sen yanımdan doğru kaz.
Lan çık oradan da kazayım.
Tamam, koordinatı alıyorum.
Ay tıkşın tıkşın tıkşın, ben Rambo.
Çöldeymişiz lan. Bu ağacın hemen yanındaymış.
Evet evet, buradan aşağı kazmaya başladık ya.
Biz niye o kadar dolandık End için?
Biz buradan kazmaya başladık ya zaten.
Lan oğlum biz bu ağacın bu şuradan kazıp da niye bir saattir dolandık o kadar? End hemen şuradaymış, onu diyorum. Oğlum daha iyi yerler vardır bu dünyada. Aslında tam elitralık değil mi?
Hmm, evet evet. <laughs>
Elitra mı alsaydık ya? Elitra neden yasak? <laughs> Neden yasak? Oy!
Neden yasak?
Oy dur dur.
Ben mi?
Oy. Gireceğim bu elitra.
Basitleşti.
Düştü mü lan? Düşmedi mi ya? Düşmedi mi lan? Düştü mü lan? Oo!
Ne düştü lan?
Düştü.
Mızrak mı?
Mızrak düştü. Tekte.
Vay anasını ya. Bende sadakat üç var.
Versene bana.
Satayım mı sana?
Neye satacağım? Garip bir bölüm. Endi yanlışlıkla buluyoruz. Yanlışlıkla mızrak düşürüyoruz.
altmış bir tane netherite.
<laughs> Mal mısın lan?
Yo.
Başka bir şey söyle.
otuz bir elmas.
Lan yine yanlış yere geliyorum. Ben mal mıyım?
otuz bir elmas.
Hayır Yugo. otuz bir elmas mı dedin?
Evet.
E ya otuz bir elmas olur.
Olur mu cidden?
Vallahi olur. Ben harbi malım ha. Sabahtan beri aha buldum sonunda ya. Ve gidiyorum.
Ben niye otuz bir elması satıyorum lan? Mal mıyım ben?
Ya dedim bir kere, laf ağzından bir kere çıktı hacı.
Yok zaten o sembolikti abi.
Yani.
Önemli olan sana satmam yani. Bu kim?
Altı elmas Y B J'den.
Lan adam, hayır hayır saymam.
Ya mal mısın, elmas getir demedim mi?
Hayır. Bir dakika, sen benim de mi sandıklarımdakileri alıyorsun ya?
Hayır canım, bir şey aldım yok. Sadakat üç. Ne uğraşacağım ya? Hadi görüşürüz.
Ver şunu bana hadi. Ver şunu bana.
<laughs> Niye uğraşayım ki?
Yaptığın ayıp bu arada laz Ali.
Hayır, ayıp falan değil.
Yaptığın gerçekten çok ayıp. Hırsızlık yapıyorsak tamam ben de yapayım anasını satayım. Öyle bir şey mi var?
Yapıyorsunuz zaten.
Yaptığımız şey sadakat üç mü gerçekten?
Sadakat de erdemdir bu arada. Nereye gidiyorsun oğlum?
Ne çala- ne çalacağımı az sonra, az sonra görürsün.
Oradan çalınacak bir şey yok ki. <laughs>
Bir sandığın vardı orada.
Onun içinde bir şey yoktu ki.
Tamam ama sonuç olarak kırdım.
Kır. Bir de aynısını yapıp koyarsam.
Gitti yani.
Hayır gitmedi. Aynısını yapıp koyduğumda içindekiler geliyor tekrar.
Nasıl gitti?
Büyü masamı da mı çaldın?
Yo.
Büyü masamı ne yaptın? Büyü masası diyorlar.
Yo çalmadım ki.
Ne yaptın? Kırdın mı?
Ha.
Niye kırdın ki?
Canım istedi kırdım. Yakarım bak! Çık dışarı laz Ali!
Ev yakma. <laughs>
Çık dışarı laz Ali! Adamı çıldırtmayın lan!
Adamı çıldırtmayın lan. Lan bir yandan yakıyorum, bir yandan söndürüyorum. Niye bana vuruyorsun? Sanki zarar mı veriyorum evine?
Lan bir vuramadım. <laughs>
<laughs> Adamı çıldırtmayın lan.
Ev yanıyor bu arada, git söndür. Vallahi evini kırarım.
Ev yanmıyor. Lan oğlum ben o evini yakmamak için elimden geleni yaptım.
Bayağı yandım. Bayağı yandı. Sıçtın ağzına ya.
Bir dakika.
Affedersin de. Gidiyorum ben kırmaya.
Oğlum ben o evi... Lan! Oğlum söndürsene.
Ne söndüreceğim oğlum? Yandı gitti, onu nasıl söndüreceksin?
Lan söndürüyorum, söndürüyorum.
Kırıyorum buradan itibaren. Oğlum hem büyü masamı hem end sandığımı hem de evimi yani. Bir tane sadakat uğruna.
Bu arada bir tane sadakat uğruna mı? Bu arada evi söndürdüm.
Tamam.
Tamam söndü işte ev.
Ya şu evin haline bak ya.
Bu arada güzel oldu.
Bok oldu. Ya sadakatini çaldım da bu, bu kadar...
Çalmasaydın. Çalmasaydın böyle bir şey olmayacaktı bu arada.
Abi bu kadar da zarar verilmez. Her şeye zarar verdin ya. Bir şeye iki şey değil ki.
Bir de bir şey diyeceğim.
Gidiyorum kırmaya ya, bana ne.
Ben bak şöyle şöyle ben şöyle yapıyordum.
Büyü... Bir dakika, çayı da döktüm masanın üzerine.
Sonra söndürüyordum.
Büyü ma...
Cidden kıracak mısın?
Kırdım zaten, devamını kırmaya gidiyorum.
Boku çıkar yani. Hayır kıramazsın.
Kırdım. Lan nasıl kıramazsın? Büyü masamı kırdın. Üstüne en sandığımı kırdın. Üstüne evimi yaktın.
Ya büyü masamı, büyü masamı kırdın dediğin şey. Tamam kır. Lan bak benim yaptığım şey şuydu. Şöyle üç tane ateş koyuyorum. Sonra şöyle söndürüyorum. Çıldırtmayın lan beni diyorum. Dursan evin yanmayacak. Sen bana o sırada vuruyorsun vuruyorsun. Ben senden kaçtım.
Tamam da kardeşim, evim yandı mı yanmadı mı?
Kaçtığım için o ev yandı. Lan kaçtığım için o ev yandı. Rahat dursan yanmayacak o ev. Ben ya.
Beni beni durduramayacaksınız oğlum.
Lan bir önceki bölümde ev yaptım lan. Evimi parçalayıp aynısını şey yaptın lan oraya. Baya baya da kırmış harbiden ya. Sadakat harbiden sana gitti. Ben bunu kabul etmiyorum.
Beni ilgilendirmez bu arada.
Selamünaleyküm.
Abicim sadakati verir misin?
Yani kimin haklı kimin haksız olduğu benim umurumda bile değil. Sadakat bende mi değil mi? Ben ona bakarım yani.
Adam adam aradan sadakat kaçırdı. Yok böyle bir şey ya.
Adam evimi yaktı, büyü masamı kırdı, end sandığımı kırdı. Onun yerine sadakati, sadakatini, sadakatini,
Lan evini evini niye yaktım? Lan evini niye yaktım? Evini niye yaktım? Bir söylesene, evini niye yaktım?
Sakin.
onun yerine sadakati isteseydi belki verirdim. Onların yerine bana zarar vermeye uğraştığı için sadakati bana kaldı.
Onun yerine chat sadakat istemedim mi ben?
Hayır, vermeyince direkt yaktın.
İstedim bu arada.
Arkadaş end sandığı yapıyoruz. Kimse bizden çalmasın diye bir şey. End sandığını da kırıyorlar. Böyle sunucunun içine edeyim. iki B iki T'de mi oynuyoruz? Ne bu?
Lan sen sadakati almasaydın hiçbir şey yapmıyordum ki sana gayet.
Adam gibi isteseydim verirdim. Adam gibi istemedin.
Ya istemedin mi?
Bu arada vermiyorsun Laz. İz ver, vermiyorsun. Niye yaşadın?
İstemedim mi? Kaç dakika boyunca sana ben onu ver dedim ya.
Adam gibi istemiyorsunuz. Adam gibi isteseniz veririm.
Ya bırak ya. Bırak Allah'ını seversen bırak.
Hangi hikaye?
Lan gerizekalı hala istese, düzgün istese vereceğim de. İstemiyor düzgün. Çalmakla meşgul.
Yo niye sen niye düzgün isteyeyim ki artık?
Yani.
Oy bu ne?
Daha düzgün istenecek tarafı kalmadı.
La tamam Yugo bir sus ya. Tamam çaldıysan çaldın.
Lan sen konuştun, ben sana cevap verdim, Allah Allah. Ne diyorsun abi?
Oğlum burası çok güzelmiş lan kardeşin yeri.
Allah Allah.
Ben sana birazcık gezdireyim.
Tamam.
Balıklar benim sınırsız yemek kaynağım. Burada sürekli sınırsız kenarları akıyor. Ölüyorlar. Yukarıdan geliyorlar.
Nasıl yukarıdan gelip burada akıp ölüyorlar ya?
Vallahi öyle. Bunlar hep ölüyor.
Karaya vuruyorlar lan bunlar.
Evet evet.
Burada benim hemen bir tane şeyim var.
Yazık oğlum.
Ametist yerim var.
Lan kurtar bunları.
Ben aşağı atladım biliyor musun?
Ametist kaynağım var.
Seni de atayım mı? Aşağısı lav. Lava atlıyorsun. Sonra kenara çıkıyorsun.
Nasıl ya?
Ya, lava atlayınca netherite'de ölmüyorsun.
Ay dur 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 dur. Oy. Ben neye atladım?
<laughs> Lava atlamadın mı?
Abi ben lava atladım ya.
Ne oldu?
Ben lava atlamamışım yanlışlıkla.
Ha! <laughs> Sana şey söylemeyi unuttum.
Ne?
O lav tek bloktu. <laughs>
Tek blok olsa ne olur? Hayır lan, galiba lava atlayacağım ama şuraya atladım ben yanlışlıkla.
Ha, olabilir.
Sanırım. Ben bu arada sadakat mızrak ikilisine sahibim şu anda.
Ha, çok önemli değil benim için ha.
Mız mızrağı buldum. Sadakati de Yugo'dan çaldım. <laughs> Bir ton kavga ettim.
<laughs> O nasıl, o nasıl sadakat bulmuş?
Aa, Ent'teki kütüphanede buldum.
Hmm.
Ya bir de her taraf is- Aha yağmur yağıyor. Ha burası dünyanın yağmuru. Mağaraya doğru yağmur yağıyor şu anda. Aa Garloş'un evinin yanı. Garloş'un evi. Allah Allah. Çok gizemli değil mi lan? Her yer her yere çıkıyor. Abi bu, sırf buralar için elitre alınır ha. Burada bir tane şey var. Manşef var. Buradan da dünyaya doğru kocaman çıkıyor. Şöyle dünyaya doğru çıkabilirsin. Baya baya çıkıyorum şu anda. Vay maşallah. Şöyle bir yerler var. Şöyle minik havuzlar var. Havuzlardan aşağı şelale düşüyor. Şelale yarıklara düşüyor abi. Geniş yarıklara düşüyor. Anladınız? Lan buradan geçtik az önce. Bak bak şuradan zıplaya zıplaya geldik. Buradan ende gitmek için geçmedik mi az önce? Geçmediysek ben de bir şey bilmiyorum. Kesinlikle geçtik bakayım. Hayır öyle geçmemişiz. Yok geçmiş miyiz? Kesinlikle geçtik, hatırladım. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bugün beş buçukta canlı yayına bekliyorum. Ayın çift günlerinde beş buçukta Nonolive'dayız. Açıklama kısmında yorumlarda sabitlenmiş linke tıklayıp gelebilirsiniz. Buradan bir sonraki Minecraft bölümüne gidebilirsiniz. Buradan da Minecraft'ın oynatma bölüm yani listesi var. Liste evet aynen. Bütün videolar burada. Buradan da ona ulaşabilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi hoşçakalın. Bye bye.